اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله استغفر الله Estağfirullah, el-azim, el-kerim, el-rahim, el, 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 -rahim, el la ilahe illa hu, el-hayyel gayyume ve entubi ileyh. Ey bu okuduğumuz ezanların sahibi Yüce Rabbimiz, sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametini açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım bütün dünyayı kuşatan salgın hastalık karşısında bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizleri muhafaza ile Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi ikinci cihanda aziz eyle Allah'ım her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanından yer almış, çaresizlere kuca kaçmış Necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hastalarımızdan şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza kolaylıklar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza ile Allah'ım. İlahi ya Rabbi, zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rab, bu zor zamanlarda büyük bir özveri ile gece gündüz demeden çalışan başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere tüm çalışanlarımıza yardım eyle Allah'ım. Bizlere taşıyamayacağımız ağır yükler yükleme Allah'ım. Ya Rabbi dünya imtihanımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır bizlere sabır ve metanet ver Allah'ım. İlahi ya Rabbi, dünyada ve ahirette mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan cümlemizi muhafaza ile Allah'ım. Ve ahiru da'vahım. En ilhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha.